Ağam, size de bu yakışır <laughs> Esma. ha. Esma! Babi sonundan Allah. Bir oğlan sonundan yeri! Gelirim Geliyor. benim! <laughs> İyi. İyi bak kendine. Ağam. Müsaade edelim. <laughs> Çok sevindirdim ben izah. beni. <laughs> <laughs> Lan <gülüyor> <gülüyor> ne yapıyorsun Gundi? Ola İsteyim hayvan sen. ola hayvan! Ay yapsa herif! Tamam sen de isteyeyim mi sen? <gülüyor> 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 çocuğu bana. Ne diyorsun? Ana bir şey olmamıştır. Değil mi hanım? Kızım. <laughs> Dede. Ağlıyor musun? Aldı bir yer. Gülüyor bir yer. Ne yediğimi bileyim bir yer. Baba gözünü sevin. Beni de ağlatacaksın ha. Ya bu ne kadar yakışıklı gördüğü <laughs> Şimdi bir kez de siz davetliler ve şahitler önünde sormak istiyorum siz sayın Sinem Sipahi hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi arzunuzla sayın Ali Acar'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz Evet siz sayın Ali Acar hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi arzunuzla sayın Sinem Sipahi'yi eşiniz olarak kabul ediyor musunuz Evet Ulan hayatım sana nikah şahitliği yapmakla geçti. Konuşma da at imzayı, hayal ayarsın. Bana bak Bülent'le aynı deftere imza atıyorsunuz ha. Ağzını hayır at canım. Hayırlı bir şey yok ya, sen evsiz burada, biz orada işte. Sıkıntı yok yani. Ben atarım imzayı. Gerçekten ağabeyisi. Allah kocam çok öngörülüdür, ayıptır söylemesi. Hep de tutar, değil mi canım? Evet. Ayağa kalkalım Ben de belediye başkanımızın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Tabii ki defteri her zamanki gibi hanımefendiye teslim ediyorum. Ben alayım bu sefer. Çünkü hanımefendi geçen sefer kaybetti kendisi onu. Ne <laughs> olur <olan>, ne olmaz. <laughs> Geçen sefer kısmet olmadı. Nasip bugüneymiş kızım. Aile yadigarı. Kuşaktan kuşağa gelinlere takılarak bugünlere gelmiş yavrum. En az 150 senelik. Rahmetli kaynanam da bir e taktıydı bu kolyeyi. Şimdi taşıma sırası sende yavrum. Allah'tan niyazım odur ki sen de bir gün bunu gelinine takasın yavrum. Söz veriyorum anne sana bunu Mehmetcan'ın karısına takacağım söz. Kızım. <laughs> <laughs> ben çok şanslıyım. Annesiyle babasının evlendiğini kaç çocuk gördü ki? Yerim senin. Ağzını bununla fındık bununla bunu, yedim. Ne? Müscen elbermadısa, berəmə səbatli. Üzüm suraqacısı kimi də hazırda bəkləyir. Bir istiqçalma yetərdi. Vallahi canıma millət bax ola. Qışın fəybi gəçədir. Şo. Müscenlər onlar gətirdi. Qışda falan yalaq alxo səsimiz çıxatmıqə. Eyvə mə oldu. Eyvə oldu, eyvə. Deyə oladı. Davam. Güzel dans ediyorsun. Hadi ya. Sen ne de fena değil misin? Bu Bülent abim vallahi sabrımı asılıyor. Bu ne biçim laf anneciğim? Asılmak masılmak değil mi öyle şey? Maslıyor. Ayrıca o maske niye orada? Hadi yemeğini bitirdiysen tak onu süs diye mi duruyor orada bakayım? Ayrıca da ajan Abzu ablam Bülent abini asılıyor. Ben o kadarını söyleyeyim. Ee ne yapıyorsun bu gece? Ne yapacaksın? Ne bileyim ya bir yerlere gideriz işte. Ondan sonra daha güzel figürlerim var onları göstereyim sana. Yapma ya. göster bakayım yürüme. Yürüme Bülent, dört yüz dört Bülent, yapıştır götür. Girsek ya, kaldır beni herkes bize bakıyor. Ne yapıyorsun ya beni? Bu daha başlangıç. Bizim kazuletin biraz önce söylediği lafı duydun mu sen? Yapıştırmış, götürmüş. Yahu kardeşim kimi götürüyorsun ha? neyi götürüyorsun? Bu nasıl bir laftır, nasıl banal bir jargondur? Ne olur bir bana anlatsın, ne demek bu ya? Karıcığım bak şimdi, götürmek demek erkek lisanında şöyle oluyor. Alıyorsun ve götürüyorsun. Ondan sonra da... Ay ne yapıyorsun elinle falan, herkes bize bakıyor, otursana Adnan! Dansa kaldırıyorum karıcığım. Dans mı? <laughs> Siz ne sanmıştınız efendim? Mal, burayı da artık aldırsana. Tövbe hocam, sen delirdin mi? Bu deli karı var ya, beni çiğ çiğ yer, gözlere baksana. Sen de alt etmeyi biliyor musun? teoride, ee, e, he, e, pratikte biraz zorlanıyorum. O ne demek? Yani, bilmiyorum demenin kibarcası. Aslan neden benim be, getir, getir! Vay be! Gel ben sana dans Bana. Nasıl öğreteceksin bunu? Gel. Şuna bak nasıl mutlu ya, nasıl mutlu. Sen mutlu musun? ne düşünüyorsun Ali? Arpacık olursa değil mi? Daha kalabalık bir aile olunca ne kadar mutlu olacağımızı düşünüyorum. <laughs> Sen beni son ne zaman dansa kaldırdın? Bilmiyorum ki ben hatırlamıyorum. Çok oldu herhalde. Yani. Ben sana söyleyeyim. 14 Mart 2007. Yavaş. <laughs> evet. 14 Mart Tıp Bayramı'nda. Ta 2007'de yani fi tarihinde beni bir ara dansa kaldırmıştı işte. Beni dansa kaldırdı. Sen. tabii. Bir gün öyle bir eğlenicez ki Esma, öyle bir düğün yapacağım ki, görülmüşceydi. O gün Esma, o gün başka hiçbir şey düşünmeyeceğiz. O gün yüzümüz gülerken, içimiz kor alevde yanmayacak. O gün kalbimizin bayramı olacak Esma. Bijna mooi, dat Ja, oh, dat zeg ik. dat zeker Wat dat Ne demek? Görüşürüz baba. Görüşürüz küçük ağam. Dağların direkleri, beylerin bıçakları. Mama hop. değil. Oğlum senin kafa mı yiyor? lan ah. ah! Oğlum ne yapıyorsun lan ah. la sen ha? Tamam <laughs> adettendir. Kirdeğe girerken böyle sırtına vururlar. Böyle mani ölürler. Kirdeğe ah. ah. <laughs> sokacağım diye mezara sokacağım beni ha? Ah. Haydi git oğlum ya. Tamam ağam gidiyorum. Hadi. İyi geceler. İyi geceler. Ha! Hatırlamışım. <laughs> ha, bu Ufa haranı ağzı. Aa gelin babası. <laughs> tamam gidiyorum ağam. Haydi kundur. söylüyor. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş. Bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz çıkar kalbimizin sevgisi.